Koy
Ne bitti?
Koy
Ha, oturun artık, dayı yoruldu, hasta annem dayı.
Koy ette. Koy ette. Koy ette.
Dur.
Koy ette. Koy ette. Koy ette. Koy ette. Koy ette.
Ne diyorsun anlamıyorum ki.
Koy ette. Koy ette. Koy ette.
Anlamıyorum aşkım seni.
Koy ette. Koy ette. Koy ette.
Parmakla istiyorum.
Koy ette.
Ne diyorsun ne diyorsun?
Koy ette.
Anlamıyorum seni.
Koy ette.
Anlamıyorum.
Koy ette. Koy ette. Koy ette. Koy etme. Koy etme. Koy etme. Koy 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 etme. Koy etme. Koy etme. Koy etme.
Deniz ne söylüyorsun anlamıyorum ki aşkım seni.
Koy etme. Koy etme. Koy etme. Koy etme. Koy et. Etme. Koy etme. Koy etme. Koy koy. Aa, hep dökülmüş yerlere.
Hep senin kolyenden dökülüyor onlar. İnek çanı gibi takmışsın onu boynuna.
İnek çanı mı?
Evet, ineklerin olur ya boynunda çanı.
Annesi de takardı öyle şeyler ha.
Neresine gittiğini anlamak için.
Annesi de takardı ben. Ya.
Ee, zaten şunları hep temizle, hep temizle.
Ben temizlemeyeceğim, sen temizleyeceksin. Ben mi döktüm?
Ne bunlar ya? Tamam atarız tamam.
Bırak dedesi Deniz temizlesin.
Deniz misafir ya.
Şşş, Deniz.
Misafiriyim ben. Misafirler temizleme.
Hadi kız oradan, ne misafiri?
Ne? Ben tuzluğum, tuzluk, tuzluklar temizleme.
Çocuksan uslu duracaksın, dökmeyeceksin. Her şeyi döküyorsun. Ondan sonra ben çocuğum, siz temizleyin.
Ne?
Tamam.
<laughs> İşine gelince büyük oluyorsun, işine gelince çocuk oluyorsun.
Ne? Ben tuzluk, tuzluk, tuzluk.
Sus sen. Evet.
Tuzluk.
Ya.
Tamam, çocuksan niye vuruyorsun bana?
Tuzluğum işte.
Bunu çıkaralım mı Deniz? Seni sıkmaz işte. Çıkar. Çıkar.
İnek çanını çıkart da dökülmesin daha.
Tamam,
Ha, ha. Deniz gidip şuraya oturur musun?
Deniz gidip suya atıyor musun?
Deniz benim dediğimi tekrarlama.
Deniz benim dediğimi tekrarlama.
Ama çok eğlenceli. Çok eğleniyor mu?
<laughs> Nasıl eğlenceli, çok eğleniyor ama. <laughs>
Deniz.
Deniz.
Deniz bu yaptığın her şeyi videoya çekiyorum ben, biliyor musun?
Deniz ben seni yutatıyorum ben biliyorsun.
Bir öpücük ver bakayım.
Ne öpücük ver bakayım.
Hadi.
Hadi.
Şşş. Deli Deniz.
Deli Deniz.
Çingene Deniz.
Çingene Deniz.
Deli Deniz.
Deli Deniz.
Çingene Deniz.
Çingene Deniz.
Şimdi ne Deniz?
Çingene.
Hadi oynayalım hadi.
Ne oynayalım aşkım?
O zaman da oynadığımızda.
Ya o çok yoruyor beni ya.
Hadi hadi. Hadi.
Ha, ha, ağlayacak mı?
Hadi. Tamam hadi. Hadi ama.
Ne istiyorsun?
Ama hadi.
Ağzına mağzına gitmesin bunlara.
O zaman da oynadığımızda oynayalım.
Allah Allah.
Yok yok. O zaman da oynadığımızda oynayalım hadi.
Sen var ya sen.
Hadi. Hadi.
Tamam oynayacağız şimdi. Anneanne çay koymuş mu?
Koymamış.
Nereden biliyorsun?
<laughs>
Nereden biliyorsun?
Güzel söyler bize. Hadi.
<laughs> Dedesi. Sor bakayım dedene. Dur.
<laughs> Dur.
Hadi be!
Hadi be.
Aa, gol oluyor az kalsın aşkım.
Abi ben vuramadım. Maç bitti be.
Hadi. Hadi. La la lu la lu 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 ba bi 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 si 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 ba bu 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 si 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 ba bu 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 di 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 yi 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 ye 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 ye
Ne yapıyorsun? Deniz dikkat et.
Gel yanıma da beraber ben de çeksin gel. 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 Gel yanıma.
Bu şarkıyı kim söylüyor Deniz?
Ya.
Hadi. Hadi.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Biraz oynadığımızı.
Tamam hadi oynayalım.
Hadi. Hadi, hadi, hadi.
Hadi be.
Hadi. Hadi. Ama hadi.
Tamam tamam kapatıyorum tamam.